Oldun mu? Bana abone ol, gelmesin reklam oğlum. Bakın mouse'umu bir saniye amına koyayım. Ben size hipnot müziği.
Kayıeroğlu hoş geldin canım benim, bir tanesin sen. Öpüyorum seni. İyi seyirler diliyorum. Orduya 5. seviyemiz olarak katıldığın için teşekkür
Teşekkürler. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben size mouse'umu takip edin. Gözünüzü mouse'umdan hiç ayırmayın. Dikkatlice mouse'uma bakın. Bakın oğlum bir.
Give me your fucking money!
Devam edin. İşe yarıyor. İşe yarıyor. İşe yarıyor. <laughs>
Dark Onkolos Prime'larımıza katılmış. Çok teşekkürler. Hoş geldin canım benim. Bir tanesin. Çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler de diliyorum sana. 101 Ayhan 4. seviyemiz olarak aramıza katılmış. Gelin gelin.
Yavaşça yatağınızın içine girdiğinizi hayal edin. Yastığınızı, yorganlarınızı üzerinize çektiğinizi düşünün. Yavaşça uykunuzda size bir el uzandığını hissedin. Bu el yavaşça kredi kartınızı alıyor ve kredi kartı bilgilerinizi girerek Zade'ye abone oluyor. Ve şimdi elimi şıklattığımda gelin ve bana abone olun. Şık. Ben bilmem kardeşim. Non-RP'den banı yersiniz amına koyayım. Dur, donate de atılmıştı. Donate'e de bir bakalım. İşin şakası bu. Yatakta ben yokum arkadaşlar. Yatakta ben yokum. Ben kendi yatağımda. Aramızda mümkünse bir 100 kilometre var. Sen kendi yatağında yatıyorsun. Ben kendi yatağımda yatıyorum. Bu şekilde hallediyoruz aramızdaki uyku ilişkisini. Islak leblebi 5 lira 60.